Herkese merhaba, ben MaestroPanel'den Oğuzhan. Bu videomuzda MaestroPanel üzerinde yeni bir P H P versiyonun nasıl yüklendiğini ve bu yeni versiyonu hosting kullanıcılarının nasıl kullanabileceğini anlatmaya çalışacağım. Bilindiği gibi yakın zamanda P H P'nin beş üç dokuz versiyonu yayınlanmıştı. Fakat kritik seviyede güvenlik açığı bulunduğu için hemen beş üç on sürümünü kısa zamanda yayınladılar. Böyle durumlara ayak uydurabilmek, hızlı versiyon değişikliklerine cevap verebilmek sistemin stabilite, stabilitesi açısından oldukça önemlidir. Hele ki web hosting hizmeti veriyorsanız bu durum bir kat daha önem kazanır. İşte tam burada MaestroPanel devreye giriyor ve size gerekli olan çevikliği sağlıyor. Şimdi MaestroPanel üzerinde yeni P H P versiyonu nasıl yükleniyormuş bir bakalım. Ee, bunun için bir demo hazırladık. Ee, bu demomuzdaki, bu demomuzdaki senaryoda, e, WordPress çalıştıran ve P H P beş üç on versiyonunu kullanan bir web sitemiz var. Buradan göstermek gerekirse default olarak kurulmuş klasik bir WordPress sitesi ve P H P beş üç on kullanıyor. Versiyondan da tam emin olmak için de bir info sayfası hazırladık. P H P info çıkartan. Burada da beş üç on görüyorsunuz. Ee, bizim isteğimiz ise, e, bu siteyi P H P beş dört üzerinde çalıştırmak. E, bunun için de doğal olarak sunucuya girip P H P beş dört paketini kurmamız gerekiyor. Fakat, e, MaestroPanel kullandığımız için bu işler nispeten çok daha kolay gerçekleşecektir. Hemen uzak masa üstünden sunucumuza giriş yapalım. Yeni P H P versiyonu yüklemek için Maestro Panel'i kurarken kullandığımız web P I'yi çalıştırmamız gerekiyor. Ve yukarıdan da MaestroPanel tabından gerekli pakete erişeceğiz. Gördüğünüz gibi P H P beş e, for MaestroPanel isimli bir paketimiz var. Bunu yükledikten sonra sunucu üzerine gördüğünüz gibi hemen kuruldu. E, P H P versiyonunun kullanımı hazır hale geldi şu anda. Sunucu üzerinde P H P için yapmamız gereken işlem sadece bu kadar. Buradan uzak masa üstünden bağlantımızı koparalım ve Maestro Panel'in web arayüzüne gelelim. Yeni versiyonu web arayüzüne tanımlamak için, e, öncelikle admin haklarıyla giriş yapmamız gerekiyor. E, giriş yaptıktan sonra da sol taraftaki araçlar menüsünden ilgili ekrana erişiyoruz.
Ee, buradan da P H P ikonuna tıklayıp, e, yeni P H P versiyonunu tanımlayabileceğimiz sayfaya geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi sistemde P H P çalıştırabilen sunucular ve o sunucu üzerinde hangi versiyonların bulunduğunu gösteren basit bir tablo var. E, biz sadece, e, Server Web sıfır bir adlı sunucuya P H P beş dört kurduğumuzdan tablodan sadece bu sunucuyu seçip alttaki Check New P H P Version butonuna tıklamamız yeterli olacaktır. Ee, gördüğünüz gibi P H P beş dört versiyonu şu anda, e, Server Web sıfır bir sunucusunda kullanıma hazır hale geldi. Eğer birkaç, e, sunucuya da yeni P H P paketini kurmuş olsaydık, e, yine buradan tek seferde sol taraftaki checkbox'lardan işaretleyip butona bastığımızda hepsini aynı anda yüklemeniz mümkün hale gelecekti. E, bundan sonra WordPress kurulu olan sitemizin, e, P H P versiyonunu MaestroPanel kullanarak değiştirmek olacak. Bunun için de domainlerden sitemizi buluyoruz ve P H P ayarlarına geliyoruz. E, aktif P H P versiyonu, e, şu anda beş üç on. E, bunu beş dört sıfıra çevirmemiz için buradan P H P version alanından gerekli, e, versiyona tıklayıp kaydet butonuna basıyoruz. Aktif P H P versiyonu beş dört sıfır olduğunu gördükten sonra MaestroPanel üzerinde yapacağım işlemler tamamlanmış oluyor. Şimdi bakalım web sitemiz P H P beş dört sürümüne nasıl bir tepki vermiş. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Buradan bir refresh yapıyorum. Şu an için çalışıyor görünüyor. P H P info versiyonumuza bakalım. Gördüğünüz gibi P H P dört sıfır oldu. Ee, burada en üstteki versiyonun değiştiğini görüyoruz. Ee, artık web sitemizin P H P beş dört versiyonu ile yayın hayatına devam etmeye hazır hale gelmiş oluyor.